Ebva'da anasını yitirmiş aleyhissalatü vesselam Efendimiz gözyaşları içerisinde. Ümmü Eymen de küçük bir annedir, yaşı çok ilerlemiş değil o günlerde. altı yaşındaki küçük Muhammed'i biraz olsun teskin etmeye çalışıyor. Orada söylenmiş bir söz, Efendimizin lisanından altı yaşında çıkmış o söz yıllar sonra bize Ümmü Eymen validemiz tarafından nakledilmiş. Teskin ederken Efendimiz'i diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, ey Ümmü Eymen, ana yüzü unutulmayacak bir yüzdür. İnsan her yüzü unutur ama ananın yüzünü unutmaz. Yaşınız kaç olursa olsun, kaç olursa olsun, herhalde bu sözüme itiraz edeniniz çıkmaz içimizden. Yine de eve varınca bir sürü nimet vermiştir Allah size. Eş vermiştir, çocuklar vermiştir, şu vermiştir, bu vermiştir. Ah olsa da anam başımı koysam dizine saçlarımla oynasa dersiniz. Ananın hali bambaşkadır.